Koş koş mu yapıyorsunuz Neko'yla? Neko? Koş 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 koş. Neko koş. Neko koş. Neko koş. Koş Neko. Koş Neko. Biz koşalım. Biz koşalım Neko gelsin. Biz koşalım Neko gelsin. Biz koşalım. Ay, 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 geldi geldi geldi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş Neko seni yakalayacak, koş. Kaç. Baban çeksin. Koş. Neko yakalayacak. Kaydırağa mı çıktın? Neko'dan mı kaçıyorsun? Kaydırağa mı çıktın? Geliyor geliyor geliyor. İloş geliyor, İloş geliyor, İloş geliyor, İloş geldi. İloş Neko geldi, Neko. <coughs> Neko geldi, Neko. Hayır itme. İtme kızım. Aşk olsun Umay Hira. Aa nereye çıktınız? Neko. Neko kaç.
Ne yapıyorsun orada?
Sen ne yapıyorsun orada?
Neko.
Aşağı in koşalım.
İnmeyeceğim, oraya çıktı.
Kim çıktı?
Ben çıktım.
Nasıl çıktın? Neko koş. Neko koş. Neko. Neko kaydırağa çıkma, koş. Koş Neko koş. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Gel. Gel.
Neko anne gidiyor. Bak anne.
Gel. Koş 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 koş.
Neko.
Umay gidiyor. Ben Umay'ı yakalayacağım. Ben Umay'ı yakalayacağım Neko. Vay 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 vay. Umay hayır, merdivenlere çıkmayın. Merdivenlere çıkmayın. Ya nereye geldiniz gene?
Uzaylı, uzaylı. Burası uzaylılar için.
Burası uzaylılar için mi?
Evet.
Siz neden geldiniz peki?
Çok güzel ama.
Çok mu güzel?
Evet. Bak sihir olmuyor hiç.
Peki uzaylılar gelirse ne olacak?
Falan yukarıda işini yapıyor.
Islatma üstünü. Üstünü ıslatma. Üstünü ıslatma. Parkı foşur foşur yıkadık.
Uzaylı parka geldik.
Geldik, uzaylı parka geldik. Neko da geldi. Neko da geldi. Dikkatli olur musunuz küçük hanım? Ay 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 Neko Neko Neko. Neko hayır Neko. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Neko sana ne oldu? Neko. Koş kızları yakala. Koş kızları yakala. Koş Neko. Kızları yakala. Kızları yakala.
Sen saklan.
Yarambazları yakala.
Sen saklan.
Yarambazları yakala.
Şu yaprakları üzerinde mi?
Yarambazları yakalayın.
Al şunu Neko'ya bak. Ver bakalım yiyebilir. Ver Neko'ya. Neko gel. Neko'ya ver yiyor. Ver bakalım. Neko.
Ali.
Yemedin mi? Beğenmedin mi?
Bir yaşına gelmiş.